Çalkala kızım çalkala, şehriye çorbası gibi.
Bilebilir misiniz hadi? Ne zor yarışırlar. Hayvanat. Ömer.
Allah sana mal vermiş, gümrük kapısı gibi.
Bizim olsun bu.
Kaldır kaldır.
Mesut gelemeyebilirim. Merhaba arkadaşlar. Ee, saat saat beş yirmi üç. Mola verdik. Ben dedim Konya'dayız. <laughs> Konya şey satıyorlar. Hala Bursa'daymış.
Kılıçdaroğlu Konya'yı kazanmış.
<laughs> Mehlika bana kek yaptı. Kek yiyeceğim. Kahvemiz var. Uyudum uyandım. Kulaklığı açık unutmuşum. Ati falan çalıyor. Çözemedim. Mehlika gelemedi. Mehlika gel artık.
Merhaba arkadaşlar. Uyanık falan değilim bu arada.
Arkadaşlar ben bir Edis konserine gittim. Yürüyüş yürüyüş yaptım. Çok yorgunum. iPhone teknolojisi.
Izga köfte. Lan Ayşe Naz.
Aynıyız. <laughs> Ben ikna oldum. Ya kanka neymiş?
Kafayı yiyeceğim.
Mehlika diyor ki bu bana benziyor.
Çevir abi kamera.
Arkadaşlar Mehlika bana kek yaptı. Ona yedi yüz seksen tane tehditler sundum. Teşekkürler Mehlika. Şimdi tadıyorum.
Hemen girelim, bir ayak tadımı yapalım.
Uyuyorum bu arada hala.
Evet, ayak çok severim ayağı.
Isırmadın gibi.
Bu senin.
Beğendin mi?
Hı. Ellerine sağlık Mehlika. Çok güzel olmuş. <laughs> Yanımda değilsin gibi. Teşekkür ederim Mehlika. Çok güzel.
Limon tadı geliyor mu?
Güzel bence.
Güzel ama iki tane limon sıkınca çok tadı gelmiyor. Ne istiyorsun?
Telefon oradan düşmedi işte. Oha! Tripod bulduk artık.
Hareket ettin ama şey yapmamız lazım biraz.
Abi bir tane daha var.
Kek yerken kulağım açıldı.
Ulan. Benim de az önce şarkı dinlerken bir anda kulağıma dedim ne oluyor? Sonra daha çok şarkıyı duymaya başladım.
Ağzım açtım ya kulağım şey yap açtı.
Bilmiyorum. Ben dedim daha mı çıkıyoruz? Belki normal yolda.
Anasını amındayız. Bağda dağda.
Dinlenme tesisinin yarısı yazmıyor ama.
Izga köfte. Izga köfte yazıyor kanka.
Şunları bir yenileseniz mi acaba?
Çeksene ızga köfteyi. Bir de niye video say?
Ne yapayım? İkimizi gösteren bir açı bulamadım. Zor şeyler istiyor ben. Böyle dönmüyor ama.
Arkadaşlar kahvaltı için mola verdik.
Benim gözlerimin amını kim sikti?
Uyuyorduk. Bir şeyler söyle.
Var. Arkadaşlar günaydın. Saat saat yedi yirmi bir. Neredeyiz biz?
Yarrağın başındayım.
Bilmiyorum. Ankara'ya çok yakın bir yerlerdeyiz.
Ankara'da iskandinav kışı var.
Ay.
Ankara'ya geldik.
Hayır, yakın yerlerdeyiz de nerede olduğumu bilmiyorum çünkü.
Ben de bilmiyorum.
Oğlum hayvan gibi uyudum var ya.
Kanka biliyor musun ben de uyudum.
Çok çok iyi uyudum.
Ben uyuyamadım ya.
Benim hala çok uykum var ama.
Arkadaşlar görüşürüz. Arkadaşlar
Allah bilir.
oğlum bu hayvanat. Şöyle çekeyim hadi. Lan çekemiyorum ki.
Bilal seni YouTube'a koydu.
Çobra içiyor.
Ne yapayım İstanbul'dayım bak kız işi.
Şöyle burada Ayşe var. Ayşe bir şey söyle.
Ben cips yiyorum, mega cips almış.
Koca burnuna çek ekranda. Burada Mehlika var.
Ben Michelin lastiği olmaya karar verdim.
Ranzanın arasından lastikleri fırlatıyor böyle.
Burada Ömer var. Ömer bu kadar.
Açım.
Ömer Ömer çok önemli değil. Ee, hava çok soğuk arkadaşlar.
Ankara'da İskandinav kışı var.
Bayağı üşüyor.
Nefes alan bütün bayan
Bir şey söyle.
Güzel kızlar lütfen.
arkadaşlar beni takip edebilirsiniz.
Git ya. Zaten toplam izleyici kitlesi beş.
Ben bunu.
Biziz şu an bu kadar.
O da evet.
Yemek seçiyor bir de ya, evsize bak.
Hadi bay. Evet.
Arkadaşlar Mehlika'yı bulduk. Küçük bir çocuk. Kucakla Elif, götürelim. Bizim olsun, Bursa'ya götürelim. Çok çirkin ya.
Ya nasıl bir sevişler ya?
Merhaba arkadaşlar, şimdi tuvalete gidiyoruz. Ne düşünüyorsun Mehlika? Ne? İyi değilim. Ne düşünüyorsun Elif?
Ayazı ruhumu keser. Hiçbir şey düşünmüyorum.
Aynen öyle Elif. Evet arkadaşlar, çok korkutucu bir tuvaletteyiz. Erkek, bura kız. Gerçekten çok korkutucu. Mehlika düşüncelerini söyle.
Korkunç bir yere geldik. Korkuyorum. Ya erkekler çok olur.
Evet, bence de durmayalım. <laughs> Bir ürküttü beni. Öyle arkadaşlar, makyaj yapacağım. Maskara bakmış mı Mehlika? Maskara bakmış mı? No, tek soru kalbindeki ben miyim?
Ya çok güzel şey bulmuşum.
Çok konuşma.
Polis, polis çekelim.
Güneş var arkadaşlar. Bu ne peki?
Denetim Şöyle bir şey varmış. Bunlar da emekli üç saatte gelemedi.
Arkadaşlar şimdi makyaj yapacağım. Ama aynamız yok, nasıl yapacağım bilmiyorum. Çok susadım bir de. Konuş. Konu bu.
Sen kaldın içimde bir ben yandım. Boş yere tabi. Sen kaldın içimde bir yerdesin, bir yerde sen.
Kaya tuzu mu yaladın amına koyayım?
Merhaba arkadaşlar. Bugün, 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 mak bugün makyaj videosu çekeceğim. Ankara makyaj. Evet arkadaşlar. Ben makyaj videosu çekiyorum Mehlika. Ama çıkaramıyorum hiçbir şey şuradan.
Bu niye? Ben bunu keep in chat yazdım. Tek seferlik atmış. Telefonum
Durmuyor ki. Yardımcı olmak ister misin bana?
Hayır.
Çok teşekkür ederim. Ha, buralar niye çöl peki? Burada niye ağaç yok? Merak ettim. Güzel.
Çekilmeyecek gibisiniz, yine de dayanıyorum. Dubai'deyse bizden birileri götürmüş onu. Kötü olmuş moruk, kurabiye gibi yemişler.
Oldu mu? Bilmiyorum. Saçma sapan yerlerime basıyorsun. Bir de şuradaki basıyorum.
İstediğiniz bir şey var mı?
Arkadaşlar anksiyeteyi yendim az önce. Hocam şarkı açalım diye var. Bergen açtılar, ben seviyorum.
Kötü kullarını sen affetsen ben affetmem. Bütün zalim.
Melika attention söyle, attention söyle.
You saw attention. You don't want my heart. Maybe you just
Bak, iki kişiyiz.
You just make it sure
Sonra şimdi artık çekinebilir misiniz hadi?
Ben evet. Git sor.
Hadi Elif.
Utandım ama koyayım şu an.
Bize bakıyorlar hadi. Annyeonghaseyo, hello.
Hello, excuse me.
Hello B T S, Blackpink.
Ama ben şu güzel kızlarla çekiniyorum.
Tam o pofuduk kızlarla çekinelim. Ben onları istiyorum.
Ama ilk siz çekinin o zaman.
Hayır, hep birlikte.
Sapık sanmayasın aşkım.
Tamam.
Tamam ilk siz çekin. Hadi ilk sen çekin.
Tamam, hepimiz birlikte çekinelim.
Tek tek ben tek tek çekineceğim.
You are so beautiful ne demek?
Arkadaşlarıma göstereceğim.
Tamam, biz hepimiz çekinelim, sen tek çekin.
Tamam.
Elif koş Elif. Mehlika dedim sana.
Elif, bak Elif bin beğeni geliyormuş hadi.
Hello.
Elif ünlü olacağım. Bunu yaparsan ünlü olacağım.
Hadi.
Hadi Elif.
Gidiyorlar, gidiyorlar.
Tamam dur dur. Dur dur.
Gelin.
Gel fotoğraflarına girelim. Kanka dur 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 dur. Stop that please, stop that.
Hayır, utanıyorum.
Can we take picture please de. Hello de.
Ben demem. Sen teklif ettin. Sen ben derim dedim. Ben diye. Hadi Elif, hadi. Deli var, hadi Elif.
Sana tam dürüm ekmek ısmarlayacağım.
Ama onlar pofuduk kızlar, onlara durdu. Başka yok yabancı.
Var.
Ya onlar da kötü. Onu pofuduk kızlarla çekeceğiz, gel.
Pofuduk kızlar
Pofuduk kızlar, ay durdururuz. Gel gel durdur, gel gel gel. Gel Elif gel gel hadi yanında duracağım valla bak gel yanında duracağım. Koş Elif. Arkadaşlar.
Arkadaşlar aşağı alıyor.
Arkadaşlar yanlışlıkla çok duygulandım galiba. Gözlerim bir anda yaşardı. Atamı ziyarete geldik. Kaydır şöyle. Atamı ziyarete geldik de ufak bir duygulanmış olabilirim. Tamam. Şimdi arkadaşlar Anıtkabir'i geziyoruz hala. Atam orada. Bunu çekmem lazım. Bekle bir şeyler söyle. Arkadaşlar o kadar çok acıktım ki yemekten başka bir şey düşünemiyorum. Yoruldum. Dinlenelim şimdi şuraya çekeceğiz. Şimdi çekebiliriz. Bakın arkadaşlar.
Cumhuriyet Kahvesi.
Cumhuriyetler.
Cumhuriyet Naz.
Arkadaşlar.
Biraz da sen çekilip üşengeçliği ona gel sana ya.
Bekle ben yapacağım ama. Yaptım. Ama sen görmüyorsun. Gel şuraya.
Evet. Böyle Böyle devam et.
Ve gıdıklı çıkıyor. Bırak.
Bir saate çıkıyor bir şey olmaz.
Buraları kırp Mehlika. Şeker yok.
A S M R gibi koyacağım buralara.
Yüzüme sansür et o zaman. Nane şeker çiğnedi ve burnumdan şu an nane fışkırıyor.
Bana bile geldi.
Bak burnum açıldı. Burnum nane.
Bana bile geliyor oğlum. Ağzından işte bana geliyor böyle.
Buraları sansür et Mehlika.
Resmen o lipsi böyle burnumda göz sokmuşum gibi oldu az önce.
Olips reklamı çektim şu anda arkadaşlar. Olips reklamı beni e, almak isterseniz hemen geliyorum.
Buraya buz efekti koyuyorum buraya.
Ben böyle don, el olacağım ben.
Let it go. Let it go.
Bir saniye. Cumhuriyet Elsası bekle. Bekle.
Let it go. Let it go. Can't hold it back anymore. Let it go. Let it go.
Atatürk! Atatürk!
Bilmiyorum gençler.
Ben bilmiyorum arkadaşlar. Ben de yiyeceğim.
Ne uzun uzun ya.
Yiyemedim arkadaşlar.
Bunları.
Üzerime döktüm. Saçlı maçlı. <laughs>
Vallahi üstünden geldi senin saçın.
Ben senin saçın ya.
Kendi saçına eğlenmezsin.
Benim saçım siyah değil. Oğlum bu ne ya?
Siyah değil ki oğlum.
<laughs> Bak.
Sarı bu.
Balık kraker döküyor.
Sarı.
Ben sarışın da değilim.
Saçına sarı dedim az önce. Ben sarışın değilim.
Ben sarışın değil.
Evet.
Gençler şimdi artık yemek yemeye gidiyoruz, tamam mı? Artık evet, ODTÜ'ye gidene kadar herkes A V M'de istediğini yesin içsin.
Çok şükür. Acıdık.
Bakınsın bak. Saat kaç dersek yani bilmiyorum, hani buluşma noktasında olmamız şart. Bak mesela burada bir on beş dakika haklı.
Videoya girmek ka.
Evet, şu an tam mı herkes, arkadaşlarınız tam mı?
Herkes bak sabah yanında bir arkadaşını biliyor değil mi?
Evet.
Yanında eksik olan var mı?
Eksik var mı?
Ayşenaz'ın seksen beşinci kişiliği kayboldu.
Var mı?
Anıtkabir'de gezerken.
Adımda ben var bakın.
Bakın Erdem.
Tamam orada.
Evet Erdem.
Tamam değil mi?
Erdem.
Erdem Ankara Düğünü okumak istiyormuş.
İyi hadi. Buralar tamam zaten.
Tutsana.
Bak tekrar soruyorum.
Özenti benden özenti.
Yanındaki arkadaşı eksik olan var
Bizden bizden.
Adı geçenlerin pek çoğuyla rakip bile
mı?
Biz okuyacağız.
değiliz.
Tamam olsun.
Aa,
Çünkü umarım üçüncü konuşumuz da olmaz.
çok döktüm ağzıma konuşamıyorum.
Gerçekten çantam lazım olacak bu arada. Islak mendilin var mı?
otuz dört öğrenci var.
Var.
otuz beş şeyde
Ha, tamam o zaman
İki paket hem de.
Fatih Hoca'nın
aldım. Ben de iki tane götürürüm.
İki paket de peşinde var.
Bir de bir rulo tuvalet kağıdı getirdim.
Ben götürür müsün bak. Ayşenaz'ın seksen beşinci kişiliği kayboldu.
Benim, Medine kayıp.
Gezerken yola düşürdük. <laughs> Cebinden düşmüş. Aradık bulamadık.
Ne diyor? Hayır. Kim ne diyor? Ben anlamadım. Ye kendi kendine.
Popeyes yiyeceğiz.
Güzel sandviç menü.
İkili popi chicken mi yesem ya?
Ne yiyeceğim ya?
İkili. Daha ekonomik ve ekonomik.
Ya da Maxi ekonomik menü. Son halkalı nuggetlı sandviç.
Aa.
Onayca. Islak menü versene.
Ben.
Bitirek. Çok acıktım arkadaşlar.
Popeyes yiyeceğiz.
Popeyes yiyeceğiz. Ankara Popeyes'te.
Her şartta Popeyes.
Ankara Nas. Ankara.
Umarım ranch vardır.
Özü ruhumu keser. Cebimde yok. Ankara'da ilk kez A V M'ye gidiyoruz. Ankara'ya ilk kez geldik.
Arkadaşlar, dolapta su var. Su isteyenler dolaptan alabilir. Bunların hepsi sizin.
Adalet Mahallesi'nde geze.
Ne zaman? Bir şey yok, yalan söylemedim, yalan. Saat öğlen iki buçuk. Ezikler. Atamın buralara. Atam yokken buralarda tuttu. Minaret kapalı alan. Barış yolu. Umut Mahallesi. Böyle bu, bu arada arkadaşlar otobüse kimse tanımıyoruz.
Kanka ağzıma sansür yaptım bir
Bunlar bizim okuldan mı bilmiyoruz.
Ben birkaç tanesini gördüm. Abi diğerlerini hiç görmedim. Tanıdım.
Benim de iki üç tane.
Otobüste tanıdım. Bir, dört, beş kişi var otobüste tanıdığım.
Benim de öyle.
Dördü sınıf arkadaşım. Bir tanesi ex sınıf arkadaşım.
Ben arkadaşlar. Ama maalesef. Ömer siz nasıl? Amine niye gelmedi? Evet arkadaşlar, A V M bomboş. Çünkü insanlar okulda, biz ama selebriti olduğumuz için okulu bıraktık arkadaşlar.
Bizim evimizde huzur var.
McFit var kanka. Spor salonu var.
Oğlum burası aşmış ama.
Arkadaşlar bu A V M buranın, burası buranın çok büyük bir A V M'si falan herhalde kanka, bir sürü şey var.
Karaca var. Galiba. Video merhaba de. Homeless Ömer. Biz Popeyes yiyeceğiz.
Madem biz de
Ömer'i de biz doyuracağız galiba homeless.
Melika Aspava'da sıfır altı Aspava yazıyor. Deney.
Ömer neden, Ami neden kızlarla oturuyorum dedi. Açıkla. Neden Amine'ye kızlarla oturuyorum dedi.
Arkadaşlar ODTÜSel. Arkadaşlar biz yine video çekmeyi unuttuk.
Merhaba.
Şimdi de ODTÜ'deyiz.
ODTÜ'de geziyorum.
ODTÜ geziyoruz. Bakın ODTÜ'nün güneş ışığı.
Çok güzel bir yer ya. Ben, ben ODTÜ, ODTÜ'ye geleceğim.
Evet, hepimiz üzüldük. ODTÜ kazanmak istedik. ODTÜ çok güzel bir yer arkadaşlar. Ve bir sürü şey var.
Ağacı boyamışlar.
Nerede? Neresi boyalı tam olarak?
Bak şuraya bak.
Aa! Ay.
Göre, ya on beş dakika görmeye çalıştım yani.
Kanka beş yüz tane ağaç var. Nereden bileyim hangisi olduğunu?
Bilmiyorum, göz doktoruna falan git bence.
Bu benim gözüm sağlam ama bozuk değil. Neyse arkadaşlar.
Benimki bozuk.
Burada böyle ODTÜ geziyoruz. ODTÜ'lü insanlar gerçek.
Benim gözümün numarası yine yükseldi ya.
ODTÜ'lü insanlar gerçekler.
Yok, iki sene beklemem lazım. Gitmek için korkuyorum.
Takılıyorlar, oturuyorlar, yemek yiyorlar.
ODTÜ gerçekler ya.
Gerçekten arkadaşlar. Çok yoruldum.
ODTÜ gerçek miydi ya?
Bunların böyle bir ODTÜ izci grubu, Ankara izci grupları varmış arkadaşlar. Buranın güzelliği şaka mı?
Ankara'ya gelmek istiyorum. Ankara.
Burası çok güzel.
Annem niye beni Ankara doğurmadı?
Burası çok güzel arkadaşlar.
Ağaç çeksene, ağaç çok güzel. Tamam. Ağacı çek.
Ha örgü bu, örgü dediler ya, örgü yapıyorlar diye. Orası.
Ağacı çek.
Ayşe koşuyor.
ODTÜ'nün delisi.
Aha.
Tatlı.
Deli amına koyayım ya.
Köpek çok tatlı.
Burada etrafta değişik değişik insanlar var.
Değişik
Burada, burada bir tane değişik.
Bugün Zumbanaz kanalıma ODTÜ'de devam ediyorum.
Evet.
Otizm
Tamamdır.
Ve arkadaşlar Mehlika bize vlog çekecekmiş.
Merhaba.
Arkadaşlar şimdi Bozüyük'te mola verdik. yirmi dakikamız var, tuvalete gideceğiz. Bir de bir de şöyle çok şu nedir arkadaşlar?
Bunlar
Arkadaşlar bu nedir?
Bu adam kimse gelsin fotoğrafını buradan alsın. Ama bu kim?
Şuna bak. Gel gel kapıyı kapatacağız, ona bakarız canım geliyor.
Canım benim. Derinden etkiledim.
Dur bir kere sen yapamadım, şunu yapacağım.
Tuvalete gidemiyorum.
Kanka bu nedir? Çok kaliteli.
Kanka Anıtkabir'dekinden daha güzel bu arada.
Melika. Çok kaliteli.
Kafasız bebek.
Göster şunu.
Korku filmi amaçlı tasarlanmış galiba.
Arkadaşlar.
Türkiye.
Bu nedir? Bu kocaman ha.
Buradaki itemler, itemlerin garipliği beni her saniye daha çok.
İtalyan mı?
Bu ne lan? Bazuz anlar.
Bozuldu mu?
Garip bir yaratık var burada.
Lazuzlu. Ay bu gerçekten bozuldu.
Lazuzum. Hamdım, piştim, yandım.
beş yüz T L borçlarım. Oy.
Hamdım, piştim, yandım.
O ne oğlum?
Mevlana'nın sözü. Biz Mevlana. Namus belasına kardeş döktüğümüz kan bizim.
Çok yamuk tutuyorsun.
Namus belasına kardeş döktüğümüz kan bizim.
Arkadaşlar silah alalım mı? Herkes silah alalım mı?
At bizim, avrat bizim,
At bizim, avrat bizim, silah bizim, şan bizim. At bizim, avrat bizim, silah bizim, şan bizim. Namus belasına kardeş yatarız.
Ben bunu alıyorum galiba.
Kendine de çek.
Aldırmıyor gönül başucu.